Her gecemde bekledim bu gözlerimden aktı yaş. Neredesin, kiminlesin, bu kalbe şimdi gel de bak. Ben acımla yüzleşirken sen ellerde mutlusun. Mutluluk çok uzak bana, seninle son buluruz. Sen bu kalbin katilisin, dayanmıyor bak beden. Acımasızca vuran sen, bu kalbim hep beter. Gözlerine baktığımda bu kalbim yanandı. Acılarımla yüzleşirken sen yüreğim olmadı. Buz tutan bu ellerimi ısıtsaydın oysa sen, doya doya bakardım lan senin o gözlerine. Suskunluğumu bozamadım, her gecemde haykırdım. Sebebi sendin oysa şimdi gelip de sormadın. Günlerimse doğmuyor, her günüm de karanlık. Durdu saatler bugün de, zaman da geçmiyor. Satırlarımı döktüğüm bu kaçıncı gözyaşı, silinmiyor bak bu sayfa, her gecemde ağlıyor. Ellerimde dert keder, bugün de yazıyorum sana. Kapanmayan bir yarasın benim bu sol yanımda. Beş yıl oldu özledim lan, her gecemde gelmedin. Beş yıl oldu arayıp da sormadım bu halimi. Satırlarımı yazarken ben her gecemde ağlıyorum. Unutulmuşuz bu kalpte, bugün de kimse yok. Sokaklarım şahidim, anlasın beni sana. Her gecemde haykırdım, duyanım olmadı. Göz kapaklarım mosmor, bu hale sen getirdin. Bekledim lan her gece, gelmedin sen, özledim. Sen ellerde mutlusun, ben her gecemde ağladım. Ağlayan bu gözlerim bugün kapında sel oldu. Seni seven bu kalbi kırdın gittin, elveda. Bir daha dönüşü yok artık, yolun sonu yakın. Sevmesin artık beni, sevmesin bu kalbimi. Bir daha seni sevemem, ölmüşüm ben, bitmişim. Yeah. Beş yıl oldu. Özledim lan her gecemde gelmedin. Beş yıl oldu. Arayıp da sormadım bu halimi. Sevmesin artık beni, sevmesin bu kalbimi. Bir daha seni sevemem. Ölmüşüm ben, bitmişim. Ölmüşüm ben, bitmişim. Ölmüşüm ben, bitmişim. Yeah. GaripSaL. Sene iki bin on dört. Herkese selamlar.